O benim kızım. Kim ne derse desin.
Senin ne işin var burada? Siz düşün dediniz, ben de bunun cevabını arıyorum.
Öyle mi? Peki al bakalım kafanda kurduğun sırlar nelermiş. Hadi.
Figen! Figen benim kızım. Bunu hiçbir şey değiştiremez.
Macide Hanım! Cemre'nin dokusu Sinan'ınkiyle uyumluluk gösterdiyse benimki de gösterebilir.
Ne demek o?
Bugün hastaneye gideceğim, test yaptıracağım. Eğer dokular uyumluluk gösterirse Sinan'a böbreği ben vereceğim. Sen de kızımı rahat bırakacaksın. Duydun mu?
Ben Figen'den ayrılmayacağım.
Benim senden hamile olduğumu öğrenince ne yapacak? Birlikte görelim.
Yarın da doktora bir daha gidiyoruz. Bakalım bir de benim yanımda söylesin hamile olduğunu da görelim.
Bunu sana kim yaptı? Sana bunu kim yaptı dedim.
Efkan yaptı. Karşıma yeniden çıkacak, bana zarar verecek diye korkuyorum.
Elinde Bolatlılara ait telefon, adres. Ne varsa bana bulabilir misin? Onlara ulaşmam lazım, çok acil.
Dilek Taşı yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.